Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru çözümü yapacağız. Evet arkadaşlar, o zaman soru çözümümüze hemen başlayalım. Sorumuzu okuyoruz arkadaşlar. Diyor ki elli kilogram kütleli bir kayakçı kırk beş metre yüksekliğindeki bir dağdan dağın en üst noktasında hareketsiz durumdan kaymaya başlıyormuş arkadaşlar. Buna göre diyor ki kayakçının inişi sırasında sürtünme kuvveti kayakçı üzerine yaptığı iş eksi on iki nokta sıfır beş çarpı on üzeri üç jülmüş. Buna göre kayakçı eğimin sonunda, yani dağın en uç noktası, en aşağı noktasında hızı kaç metre bölü saniye olur? Kayakçı eğimli yoldan sonra belli bir süre sonra kayarak duyuyor. Yatay zeminde kayakçı üzerine ortalama yüz otuz Newton'luk bir hava direnci ve zeminde sıfır nokta otuz iki sürtünme katsayısı olan bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Buna göre kayakçı yatay düzlemde kaç metre hareket ederek durar diyor. Öncelikle biz burada şu şekli bir çizelim. Şekil üzerine indirelim, indirgeyelim. Şimdi o zaman şöyle yapalım bakın arkadaşlar. Burada şu şekilde bir dağ var. Dağın en üst noktası burada. Dağdan şu şekilde bir aşağı doğru bir iniş var. Toplam yükseklik kırk beş metre diyelim. Sonra buradan şu şekilde yatay bir düzlem olduğunu anlıyoruz. Şimdi aslında hareket bu. Burada şu şekilde bir kayakçımız var arkadaşlar. Şöyle bir kayakçı. Buradaki şuradaki yüksekliğimiz kırk beş metreymiş arkadaşlar. Bakın şu şekilde kırk beş metre olduğunu söyleyelim. Tamam mıdır? Bunun dışında burada M'imiz eşittir kaç kilogram arkadaşlar? elli kilogram. Kayakçımızın elli kilogramlık bir kütlesi var. Şurada da şu şekilde kayak takımını da çizmiş olalım arkadaşlar. Bakın burada V'si sıfır arkadaşlar ilk durumdayken. Şimdi ne yapıyor bu adam? Bakın tekrar okuyoruz. elli dur-, durağan halde bakın bunu gösteriyor. Durağan halden bakın hareketsiz durumdan kaymaya başlıyor. Yani bu adam buradan aşağı doğru kayıyor, kayıyor, kayıyor ve bu şekilde gidiyor. Ve diyor ki bakın kayakçının inişi sırasında, yani bakın sadece şuradaki nokta için konuşuyoruz biz. İndi, bakın şuraya indi tam da. Şöyle yapalım en son. Buradan işte kayak takımı yine şu şekilde. Bakın şu aradayken diyor ki kayakçının inişi sırasında sürtünme kuvveti, burada bir sürtünme varmış arkadaşlar. Bu sürtünmenin kayakçı üzerine yaptığı iş, bakın direkt işi vermiş. Joule ile, yani şu işte on iki nokta sıfır beş jüllük bir kayakçı üzerine iş yapıyormuş. Ve diyor ki eğimin sonunda, yani bakın şu noktadayken, tam buradayken V eşittir soru işareti diyor aslında bana. Bakın daha sonrasında bakın B eğim, B'ye geldiğimizde de burada indi ya. Buradan sonra işte bakın belli bir noktada yine bir sürtünme kuvveti ve bakın burada bir hava direnci de var arkadaşlar. Üzerine etki ediyor ve belli bir nokta sonra işte diyelim ki şöyle şurada kayakçımız duracak arkadaşlar. Şöyle çizmiş olalım. Ve bunun sebebi ne? Buradaki hava direnci ve buradaki sürtünme kuvveti. Bakın bu iki sürtünme kuvveti demek ki birbirinden farklı. Şimdi bunun hesabını yapalım. Burada şimdi arkadaşlar yapmamız gereken nokta şu. Bakın öncelikle buradaki inişi hesaplamamız lazım. Birinci durum iniş olarak düşünebiliriz. İkinci durum ise arkadaşlar ne, ne vardır burada? Bir düz doğrusal hareket, yani yatay düzlemdeki hareket var arkadaşlar. Burada iki nokta var, burada iki durum. Şimdi birinci durum için düşündüğümüzde şöyle yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar burası dediğimiz gibi Ne var bunun içinde? Bir iş var. Daha doğrusu bir kuvvet, sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var. Bakın yükseklikle alakalı bir durum var. Yani potansiyel enerji var. Aşağıda bir kinetik enerji var. Bu toplam hepsinin karmaşık olduğu bir soru arkadaşlar. Şimdi o zaman bakın şöyle diyelim. İş enerji teoremi diyebilirim ben. Teoremi desem. Bakın burada iş enerji teoremi gibi düşüneceğiz. Diyeceğiz ki bakın birinci durumdaki enerjinin toplamı ilk enerji artı veya eksi arkadaşlar. Bakın biz bunu bu şekilde işaretleyelim. Toplam yapılan işler eşittir son enerjiye durumu getirir. Bakın biz bunu özel bir form olarak düşünebiliriz. Yani siz buradaki enerji sadece kinetik enerjisi, biz bunu şöyle özel olarak yazmıştık bakın arkadaşlar. Sadece kinetik enerjisi kinetik enerji artı toplam işler eşittir kinetik enerjinin son hali diyebilirsiniz. Ya da sadece potansiyel enerjinin ilk hali artı işte toplam işler eşittir potansiyel enerjinin son hali diyebilirsiniz. Ya da ikisini birlikte toplayabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar dediğimiz gibi istediğiniz gibi şu enerji durumunu çevirebilirsiniz. Ama genel formülümüz bu olduğunu varsayalım biz. Tamam mıdır? Tamam hocam, bunu da anladım. Şimdi zaten biz bunları uzun uzun bu enerjinin nasıl olduğunu, etki ettiğini, neden böyle olduğunu falan tamamen söylemiştik arkadaşlar. Bakın artı eksi dedim burada. Hani sürtünme falan da yani bizim hareketimize ters yöndeyse eksi işi olacak. Eğer hareketimizle aynı yöndeyse pozitif yönde işi olacak demiştik arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi o zaman başlıyoruz. Bakın birinci durumdaki enerji dediğimizde şu an, yani şuradaki durumdaki tüm enerjileri yazacağım. Burada ne var arkadaşlar? Bakın yüksekliğim var. Yükseklik olduğu için bir potansiyel enerjimiz var arkadaşlar. Peki o zaman başlayalım. İlk olarak bir potansiyel enerjimiz var. Diyelim ki M çarpı G çarpı H'tı. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şunu bir açalım şu şekilde. Burada bakın bir potansiyel enerji var artı. Artı diyelim. Herhangi bir hız var mı? Yok hocam. O zaman burada mesela şöyle yazalım. Kinetik enerjinin hali. Yani bu enerji derken hem potansiyel hem kinetik enerjiden bahsediyoruz. Sonra buraya toplam iş diyelim. Toplam işler yapılan toplam iş eşittir. Son enerji yine kinetik enerjinin son hali artı potansiyel enerjinin son hali yazmamız gerekiyor buraya. Tamam mı? Aslında bunu da bu şekilde tekrardan açabiliriz. Tamam hocam, açtım. Artık işlemlerime başlıyorum. Bakın şu noktadayken potansiyel enerji var mı diye bakıyorum. Evet var. Neden? Yükseklikteyiz. Bir kütlemiz var ve işte yer çekimimiz var ve belli bir yükseklikte olduğumuz bir potansiyel enerjimiz var ilk durumda. İşte bu şurası şu U ilktir. Peki hocam herhangi bir kinetik enerji var mı? Kinetik enerji olması için ne lazım arkadaşlar? Hız lazım. Hız var mı? Yok. Bakın buradaki durağan halde diyor. Bunu özellikle belirtmiş. O yüzden potansiyel enerjimiz var ama kinetik enerjimiz burada sıfır. Yani şuradaki kinetik enerji sıfır diyeceğim. Tamam. Şimdi bakın buraya ikinci olarak ne lazım bana? İşleri yazacağım. Burada üzerinde herhangi bir kuvvet var mı? Toplam kuvvet yok. Herhangi bir sürt, yani başka yer çekimi kuvveti, şu kuvveti hiçbir şey söylememiş. Bize sadece ne demiş bakın arkadaşlar? İnişi sırasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var. Ha, o zaman ben buraya eksi toplam ve sürtünme yazıyorum arkadaşlar. Tamam mıdır?
Neden? Çünkü başka kuvvet yok. Eğer benim hareketimin yönünde bir kuvvet olsaydı ben o zaman oraya ne yazacaktım? Artı V de yazacaktım. Hani bunları uzun uzun anlatmıştık arkadaşlar. Ama burada sadece sürtünme var ve sürtünme de bakın zaten eksi olarak burada belirtmiş. Yani bizim hareketimize ters yönde bir iş yaptığını belirtmiş. Tamam. Şimdi bakın son enerjiye geldim. Son enerjide potansiyel enerji düşünüyorum. Bakın tam zemine indiği için, şurası tam sıfır noktası olduğu için yükseklik var mı? Yok. O yüzden bakın bir potansiyel enerji yok arkadaşlar burada. Artı peki burada bir hızı var mı? Var hocam. Zaten hani buradaki hız buraya gelecek. Demek ki burada bir hızı olacağı için bir kinetik enerjisi olacak. Çünkü adam bize bunu soruyor zaten. O zaman çarpı kinetik enerji de M çarpı V son diyelim buraya karesi. Ya da V son bir diyelim. Birinci durumdayız şu an şu an biz. Tamamdır arkadaşlar. Bakın formülümüz aslında tamamen bundan ibaret. O zaman hocam tamam. Yani buradaki ben burayı anladım. Artık yapmamız gereken şunu anladıktan sonra burada verilen kütlesini, işte H'ını, G'sini, her şeyi yerine yazmak arkadaşlar. O zaman yazalım. Bakın diyelim ki adam bize elli kilogram demiş. elli kütle yazdım çarpı G'yi biz dokuz nokta sekiz alalım arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz. Çarpı H'ımız kırk beş vermiş burada. O zaman bakın arkadaşlar eksi nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş tamamı yazıyorum. Bakın direkt işi vermiş bana. Eğer sürtünme kuvvetinin işi değil de mü'yü verseydi, D'yi verseydi o zaman biz ne yapacaktık? F sürtünme çarpı D olarak bakın buraya sürtünme kuvvetinin işini yazmamız gerekiyor. Bakın sürtünme kuvvetini yazmıyoruz sadece. İşi yazıyoruz. O yüzden bakın bize burada sürekli işi verdiği için başka bir hesaplama yapmamıza gerek kalmadı. Bakın on iki virgül sıfır beş çarpı on üzeri üç şeklinde vermiş adam bize bunu. Bu da eşittir sıfır artı bir bölü iki çarpı M'miz yine elli kilogram çarpı V son birin şu şekilde yazalım karesi diyelim. Adam zaten bize buradaki bunu soruyor. Buradan arkadaşlar ben direkt V son şöyle birinci durumu dışarı yazarsam bu da eşittir direkt. Bakın bu işlemi yapacağım, bu işlemi yapacağım ve buradan V son biri çekeceğim direkt. Tek bilinmeyen zaten burada bu olduğu için çok rahat bir şekilde bu işlemi yapabiliriz. Cevabını hemen söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın cevabımızı ne buldum arkadaşlar? yirmi metre bölü saniye buldum ve güzel bir hız çıktı diyelim ve bakın son hızımız bulduk. Demek ki bakın şu andayken, tam şu andayken yirmi metre bölü saniyelik bir hız oluşuyor. Bakın bu yüksekliğin işte kaymak potansiyel enerjimiz kinetik enerjimize dönüşüyor ve tabi arada sürtünme kuvveti olduğu için bu kuvvet, sürtünme kuvveti aslında bizim potansiyel enerjimizin birazını götürüyor bizden. Çünkü bakın burada eksi ama sonuçta yine elimizde belli bir miktarda enerji kalıyor ve bu da bize hızlanmamızı sağlıyor arkadaşlar diyelim. Şimdi burası birinci kısımda arkadaşlar, tamam mıdır? Şimdi ikinci kısmı da şuradan başlayalım. Geldim ikinci durum diyelim. Peki hocam ikinci durum ne? Hocam bakın ikinci durum şudur. İkinci durum burada yatay bir hareket yapıyor. Sadece yatay bir hareket var ve bakın belli bir mesafe D kadar mesafe gidecek ve duracak. Şimdi buraya düşünelim. Yine iş enerji teoremi diyelim. Bizim bir iş enerji teoremimiz vardı. Bakın yatay düzleme geldiğimiz için artık sadece kinetik enerji ve enerjiyi düşünebiliriz. Neydi bizim bu formülümüz? Bakın ilk baştaki kinetik enerji artı işte Toplam işler işte eksi diyelim ki sürtünme veya direnç kuvvetleri, yani V sürtünme diyebilirim ben buraya. Bu da eşittir arkadaşlar V kinetik enerji son haliydi. Evet arkadaşlar say-, sayfayı biraz yukarı kaydırdım şu alanda işlem için alan açılsın diye. Buradan tekrardan atlayalım. Şuradaki D'yi soruyor bize. Yani ne kadar uzakta durur diyor bu eğimden sonra. Bunu soruyor. Şimdi bununla ilgili işlem yapıyoruz. Şu şekilde bir şey. Şöyle eğim olsun. Buradan geldi. Bakın adamımız burada. Şimdi bu adam üzerine bana etki eden kuvvetleri söyleyeyim. Bakın şurada bir kayağımız var. Bu kayağın tam şu noktasından buradan hareket bu tarafa doğru olduğu için kayağın tam şuradan bir kere şu tarafa doğru ne var arkadaşlar? Bir F sürtünme kuvveti var. Ve bakın burada adam bize F sürtünme kuvvetinin mü'sünü, yani şuradaki şu mü'yü sıfır nokta otuz iki vermiş. Bakın burada sıfır nokta otuz iki olarak vermiş. Yani aslında burada ne yapacak? Biz burada sürtünme kuvvetinden sürtünmenin yaptığı işe geçeceğiz. Bakın burada bize sadece kuvveti buldurmayı vermiş. Tamam mıdır? Onun dışında özel bir şey söylemiş arkadaşlar. Bakın istiyorsanız orayı tekrardan şöyle bir kaydıralım ve gösterelim orayı. Burada demiş ki arkadaşlar bakın kayakçı yüz otuz Newton'luk bir hava direncine sebebiyet, yani maruz kalıyor demiş. yüz otuz Newton'luk bir hava direnci demek ne demek arkadaşlar? İşte bakın burada bu bir insan var. İnsan üzerine işte şurada kafasına hava çarpıyor. Buradaki boyuna, işte şuradaki koluna, bacağına. Burada toplam şu şekilde bir hep hava çarpıyor. Bu, bu tarafa doğru giderken buna bir hava etkiliyor ve bunu durdurmaya ters yönde bir hareket ediyor. Ve arkadaşlar bunların hepsinin toplamı aslında bize işte şu şekilde toplam F olarak verebiliriz. Ve hocam hani şuradaki diğer derken neden böyle toplam şeklinde verildiğimizi söylemişken demiştik ki çok karmaşık kuvvetler varsa o zaman işte bu şekilde bir karmaşık bir kuvvetin toplamı, bir bileşkesi gibi düşünerek iş yapıyoruz demiştik. Çünkü her bir noktasına farklı bir noktada hava çarpıyor ve bunların hepsi bir kuvvet oluşturuyor. Bunların hepsini tek tek hesaplayıp burada biz her bir işte kafası için çarpan, bacağına çarpan, işte ayağına çarpan, eline çarpan, koluna çarpan her bir kuvvet için biz ayrı ayrı iş hesabı yapmamız mümkün değil. Bu yüzden işte arkadaşlar ne yapıyoruz biz, bakın bu şekilde toplam bir bileşke kuvvet varmış gibi düşünüp işlem yapıyoruz. Bu da budur arkadaşlar ve bize bunun ne olduğunu söylemiş, yüz otuz Newton'luk bir kuvvet olduğunu söylemiş. Tamam mıdır? Ve bu bu şekilde gidecek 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 işte şöyle şurada bir yerde duracak arkadaşlar. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti ve buradaki bu hava direnci bu cismin durum, buradaki kayakçının durmasını sağlayacak. Tamam mıdır? Bakın buradaki mantık budur. O zaman bakın şimdi buradaki formülümüzü bunu kullanacağız. Burada ilk başta bir kinetik enerjisi var mı? Var. Neden? Bak tam bu indiği anda ne var arkadaşlar? yirmi Newton, yirmi metre bölü saniye bir hızı var. Değil mi? O zaman tam burada yirmi metre bölü saniye bir hızı olduğu için şöyle yazacağız. Şöyle yazalım. bir bölü iki çarpı m çarpı V ilk diyorum ama bu V ilk dediğim şey aslında ikinci durum için. Yani tam şu andaki O noktası dersek buraya O noktası için gereken ikinci durumdaki ilk hız. Tamam mıdır? Tamam. Hocam Şimdi buradaki etken bütün kuvvetlerin yaptığı işleri düşünmem lazım. Bizim cis-, bizim kayakçımız ne tarafa hareket ediyor? Bakın kayakçımız bu tarafa doğru. Hareket yönü bu yönde. Peki hocam bizim sürtünme kuvvetimiz ne yapar? Bize her zaman ters hareket eder. Zaten bakın sürtünme burada. Peki bu diğer kuvvetleri düşünüyorum şu an. Hatta bunun başına şöyle eksi de koyabilirim. Diğer kuvvetlerin içerisinde benim hareket yönüme doğru mu, hareket yönümün tersine mi bir kuvvet var? Bakın arkadaşlar hava direnci bizi durdurmaya yöneliktir. Yani nedir arkadaşlar? Bizim hareketimize terstir. O zaman ne yapacağım ben? Eksi şöyle yazacağım. Toplam V hava direnci diyeceğim. Yani hava direncinin kuvvetinin yaptığı toplam iş ve benim hareket yönüme ters olduğu için bakın eksi yazdım. Tekrar diyorum bakın eksi, zaten bunu biz biliyoruz V sürtünme direkt sür yazıyorum. Çünkü sürtünme direkt bizim hareketimize ters, yani bunu düşünmeye bile gerek yok. Ve arkadaşlar en sonunda bu işin sonunda ne olacak? Kinetik enerji son olacak arkadaşlar. Bakın son kinetik enerji. Tamam mıdır? Ve bakın ne yapıyoruz biz? Burada V eşittir sıfır olması istiyoruz. Çünkü durmasını istiyoruz biz. Kaç metre durar diyoruz. Tamam mıdır? Şimdi o zaman şöyle yapalım bakın arkadaşlar. Bize ne lazım? D lazım. Adam bana zaten D'yi soruyor. O zaman ben şimdi şunu yapacağım bakın. Öncelikle şuradaki V hava direnci ve V sürtünme kuvvetinin işi bulayım. Yani hava direncinin yaptığı iş, sürtünme kuvvetinin yaptığı işi ben bir hesaplayayım. Hocam hesapla. Nasıl hesaplarsın? Şöyle. Bakın şimdi. Toplam diyorum. V H D yazıyorum. Artık hava direnci olduğunu buradan aklınıza gelsin. Nedir hocam? Eşittir. Bakın toplam F H D. Yani hava direncinin yaptığı hava direnci kuvveti çarpı nedir arkadaşlar? D'dir. Yani yol. Çünkü kuvvet çarpı yol bana işi verir. Ve kuvvetimin doğrultusunda hareket etmem gerekir. E ben ne demiştik arkadaşlar? Bakın bu iş artık hani bunu öğrendik diye varsayıyorum. Adam sana hava direncinin yaptığı işi mi soruyor? O zaman hava direnci kuvvetini kullan. Adam sana sürtünmenin yaptığı işi mi soruyor? O zaman sen ne yapacaksın? Toplam sürtünme kuvvetinin yaptığı iş çarpı D diyeceksin. Yani sürtünme kuvveti çarpı yol yapacaksın. Adam sana yer çekimin kuvvetinin yaptığı işi mi soruyor? O zaman yer çekimiyle yolu çarp. İşte adam sana yayın yaptığı işi mi soruyor? O zaman yay kuvvetiyle yayın aldırdığı yolu çarp. Yani aslında dediğimiz gibi burada önemli olan şuradaki şu nedir arkadaşlar? Buradaki kuvvet kısmıdır. Kuvvet neyse onun yaptığı iş anlamına geliyor. Tamam mıdır? O zaman buradan hesaplayalım. Bakın hava direncini bize yüz otuz vermiş soruda. O zaman yüz otuz Newton çarpı yol ne kadar arkadaşlar? Bakın D zaten bana bu yolu soruyor. Sürtün, hava direnci kuvvetinin yaptığı iş yüz otuz D'dir. Geldim sürtünme kuvvetine. Sürtünme kuvvetinin işi nedir? Bakın arkadaşlar şu şekilde. Hocam sürtünme kuvveti nedir? O zaman şöyle bir sürtünme kuvveti yazayım. Eşittir. İşte mü çarpı N'dir arkadaşlar sürtünme kuvveti aslında. Değil mi?
Aslında burada N de hemen yazıyorum M çarpı G'dir. Çünkü dikine. Çünkü bakın kütlesi var M G. Yukarı doğru hemen N'si var. Bu artık dinamikte. Bunları tekrar girmiyorum. Direkt bu buna eşit olduğunu yazıyorum. O zaman buradaki tüm değerlerin yerine yazayım. Mü dediğim şey bakın bize vermiş sıfır nokta otuz iki. sıfır virgül otuz iki çarpı N dediğim şey M G. M ne? elli kilogram. G dediğim şey dokuz nokta sekiz. Değil mi arkadaşlar? Burada şu an ben ne yaptım? Bakın buranın tamamı mü çarpı M G, yani mü çarpı N, daha burası F sürtünme kuvvetidir. İşi bulmam için çarpı bir de ne yapmam lazım? Buradan D ile çarpmam lazım. Hatta şuna da çarpı diyelim. Bakın D ile çarptım. Şu an sürtünme kuvvetinin işi buldum. Ben bunu buldum, bunu buldum. Yani bakın burayı buldum, burayı buldum. Bunu biliyorum, bunu da biliyorum. Artık her şeyi hesaplayabilirim. O zaman artık hesabıma gireyim. Son olarak da şunu söyleyelim. Bakın son kinetik enerji nedir? Duruyor hocam. E duruyorsa kinetik enerji sıfır, yani K S eşittir sıfırdır. Yani şunu şöyle yapalım. Tamamdır. Çünkü durağan halde. Hemen yapalım artık. O zaman diyorum ki bakın arkadaşlar eşittir. Kalemi değiştireyim. bir bölü iki çarpı M dediğimiz kütlesi elli kilogram çarpı. Bakın V ilk iki demek yirmi kilogram, yirmi metre bölü saniyedir arkadaşlar, değil mi? Çünkü buradaki tam aşağı indiği, o eğimin bittiği anki hız lazım bana. O da yirmidir. Çünkü yukarıda bakın burada hesapladım ben. O zaman yirminin karesi diyorum arkadaşlar. Eksi diyorum. Neden? Çünkü hava direnci beni durdurmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar hareketine tersse eksi koy. Hani bu şekilde kodla. Ve ben ne buldum bunu? Bakın yüz otuz çarpı D olarak buldum. Eksi. Peki hocam ne var? Şimdi ikinci olarak sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı işte bakın ben ne buldum? sıfır virgül otuz iki çarpı elli çarpı dokuz nokta sekiz çarpı D arkadaşlar. Bakın bu da nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iştir arkadaşlar. Dikkat edin. Eşittir arkadaşlar. bir bölü iki çarpı işte elli çarpı sıfırın karesi. Çünkü son hızı sıfır arkadaşlar. Durağan halde. Zaten o yüzden sıfır dedik. Bakın arkadaşlar şurayı yaptığımda şu işlemde bilmediğim tek ne var benim? Sadece ben burada bilmediğim buradaki D'leri bilmiyorum. Buradan hesabı yapabilirim. Buradaki hesapları yapabilirim. Burası zaten sıfır. Tek D'yi bilmiyorum. O zaman bakın hesabımızı yaptığımızda şöyle yapabiliriz. Bu ikisini karşıya atabilirim ve D parantezine alabilirim. Yani şöyle olur bakın. on bin çıkıyor. Eşittir. Bakın bunları karşıya attım. Yani yüz otuz D. Şuranın toplamı yüz elli altı nokta doksan altı arkadaşlar. Ben bunu direkt yüz elliye de aldım. Bakın bu oluyor. Karşıya attığım için bakın eksi ikisi de pozitif oldu. Buradan arkadaşlar bakın D parantezine alırsam ben ne olur? yüz otuz artı yüz elli yedi olur arkadaşlar. Buradan da direkt ne yaparım? Şu şekilde on bin. Buradan D'yi direkt hesapladığımda D ne oluyor arkadaşlar? otuz dört nokta seksen dört.
Bakın arkadaşlar otuz dört nokta seksen dört metre çıktı. Yani bu kayakçı tam şu noktadan otuz dört metre ileride durur arkadaşlar. Yani şuradaki mesafe otuz dört nokta seksen dört metreymiş. Burada durur arkadaşlar. Bakın bu şekilde sorumuzun çözümünü yapmış olduk. otuz dört nokta seksen dört metre durduğunu hesaplamış oluruz. Bakın D'miz de bu şekilde çıktı. Umarım arkadaşlar faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan soru çözümleri yapacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyelim.